Şunu hayal edin. Hayat dolu, ışıl ışıl bir Roma şehri, çocuklar oynuyor, tüccarlar pazarlık ediyor, çeşmeler köpüklü sularla akıyor, aniden gökyüzü kararıyor. Dünya sarsılıyor. Ve şafak vakti sessizlik. Bu bir kurgu değil. Bu Pompei, felaket anında donmuş bir dünya. Aniden ölümüne ne sebep oldu? Ve 1000 yıldan fazla bir süre nasıl gizli kaldı? Küllerin altında gömülü anlatılmamış hikayeyi ortaya çıkarmak için önümüzdeki 8 dakika boyunca bizimle kalın. Şimdi Infinity'ye abone olun. Çünkü dünya gizli hikayelerle dolu ve biz onları hayata döndürüyoruz. Patlamadan çok önce Pompei, M.Ö. 8. yüzyılda Oskanlar tarafından kurulan Napoli Körfezi yakınlarında canlı bir merkezdi. Verimli volkanik topraklara yerleşmiş olan şehir gelişti ve sonunda M.Ö. 80'de bir Roma kolonisi haline geldi. Konumu stratejikti. Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya uzanan ticaret yollarına bağlıydı. Pompei sadece bir şehir değildi, bir deneyimdi. Tapınaklar, tiyatrolar, hamamlar ve bilinen en eski Roma amfitiyatrosu. Vatandaşlar lüks içinde yaşıyordu. Faun evi gibi evlerin geniş avluları, karmaşık mozaikleri ve hatta özel kütüphaneleri vardı. Vetti evi, Romalıların cinselliğe karşı liberal tutumunu yansıtan erotik sanat eserleri sergiliyordu. Sokaklar fırınlar, çamaşırhaneler, şarap barları ve termopoliyalarla doluydu. Termopolia, fast food lokantalarının Roma versiyonuydu. Vatandaşlar grafiti yoluyla iletişim kuruyordu. Karalanmış aşk notları, şakalar, hakaretler ve siyasi sloganlar hala duvarlarda okunabiliyor. Egzotik mallar pazarları doldurdu. Arabistan'dan parfümler, Çin'den ipek ve hatta Afrika'dan zürafa eti. Pompei kozmopolit, canlıydı ve çoğu kişinin aktif olduğunu bile unuttuğu bir yanardağın eteğinde inşa edilmişti. 62'de Pompei'de büyük bir deprem oldu. Binalar devrildi ve sakinler alarma geçti. Yeniden inşa hızla başladı. Ancak sarsıntılar sonraki 17 yıl boyunca devam etti. Çoğu kişi bunları görmezden geldi. Romalılar için Vezüv Yanardağı sadece bir dağdı. Son patlaması hatırlanamayacak kadar eskiydi. 24 Ağustos 79 diğer günler gibi başladı. Pazarlar açıldı, hamamlar buharlandı, fırınlar yakıldı. Sonra, öğleden hemen önce, şiddetli bir patlama gökyüzünü paramparça etti. Bir kül mantarı bulutu atmosfere millerce yükseldi. Körfezin karşısındaki bir tanık olan genç Plinius, daha sonra bunu bir çam ağacına benzettiğini söyledi. Tepesi geniş, tabanı dardı. Saatlerce kül ve sünger taşı yağdı. Çatılar çöktü. Panik yayıldı. Birçok sakin kaçmaya çalıştı. Bazıları geçmesini umarak sığınak aradı. Hava yoğunlaştı, görüş mesafesi düştü ve nefes almak acı verici hale geldi. Bir zamanlar hayat dolu olan şehir, giderek büyüyen bir kül örtüsü altında boğulmaya başlamıştı.
Gece yarısı yaklaşırken en kötüsü henüz gelmemişti. Bir dizi piroklastik dalgalanma, gaz ve molozdan oluşan kavurucu çığlar, dağdan aşağı 180 mil saatin üzerinde bir hızla indi. İlk dalgalar yollarına çıkan her şeyi yakıp kül etti. Sokaklar, insanlar, hayvanlar, hepsi saniyeler içinde yok oldu. Bazıları koşarken yakalandı, diğerleri köşelerde kıvrıldı. Son pozları artık alçı kalıplarında ölümsüzleştirildi. Sıcaklık o kadar yoğundu ki eti buharlaştırdı ve beyinlerin kaynayıp patlamasına neden oldu. Bir kurbanın beyni camlaşmış halde bulundu. Aşırı sıcaktan cama dönmüştü. Pompei, sadece 24 saat içinde bir mezara dönüştü. 20 fit volkanik külün altında mühürlendi. Sessizlik çöktü. Kuşlar artık şarkı söylemiyordu. Deniz yüzen pomza ile boğulmuştu. Pompei'nin adı yüzyıllar boyunca hafızalardan silindi. Ancak hikayesi daha yeni başlıyordu. 1748'de kuyu kazan çiftçiler, antik sanat eserleriyle kaplı bir duvara çarptılar. Haber yayıldı ve kazılar başladı. Önce define avcıları, sonra arkeologlar tarafından. Giuseppe Fiorelli 1863'te küldeki insan boşluklarının alçı kalıplarını yaparak oyunu değiştirdi. Bu kalıplar, ürkütücü son anları ortaya çıkardı. Birbirlerine sarılan, çocukları koruyan insanlar. Duvarları hala boyalı, mobilyaları hala ayakta ve yiyecekler hala saklanmış halde, villaların tamamı ortaya çıkarıldı. Gizemler Villası'ndaki freskler, günümüze kadar gizemini koruyan inisiyasyon ayinlerini tasvir ediyor. Herkül bahçesinde, antik sulama hatları arkeologların 800 gül ve bitkiyi yeniden dikmesine olanak sağladı. Kömürleşmiş ama sağlam ekmek somunları hala fırınlardaydı. Zaman gerçekten durmuştu. Şehir, Roma yaşamına açılan bir pencere haline geldi. Sanatları, korkuları, tutkuları ve günlük rutinleri. Pompei artık bir efsane değildi. Geçmişten gelen bir mesajdı. Pompei sadece ölümle ilgili değildi. Gerçek hayatların hikayelerini anlatıyordu. İskeletlerden elde edilen DNA, kültürlerin bir potada eridiğini ortaya koydu. Romalılar, Yunanlılar, Suriyeliler, Afrikalılar. Daha sonra sevgili oldukları düşünülen iki kurbanın erkek arkadaş olduğu keşfedildi ve varsayımlar değişti. Yakındaki bir şehir olan Herculaneum'da bilim insanları cama dönüşmüş bir beyin buldular. Benzersiz bir keşif. Hala zincirli bir bekçi köpeği de dahil olmak üzere hayvan iskeletleri, trajedinin aniliğini anlatıyordu. İsimlerin yazılı olduğu kaplar, borçlar ve romantizmle ilgili grafitiler ve muhasebe defterleri hareket halindeki hayatları anlatıyor. Bir kanalizasyondaki zürafa kemiği arkeologları şok etti. Küresel ticaretin mutfakta bile kanıtı. Evlerde bulunan gladyatör teçhizatı, bu dövüşçülerin modern ünlüler gibi sevildiğini gösterdi. Gladyatörlerin ve mitlerin çocuk çizimleri, kültürün gençleri nasıl şekillendirdiğini gösteriyor. Her eser trajediye insanlık katıyor. Kurbanları hayalleri ve rutinleri olan bireylere dönüştürüyordu.
Pompeii'nin sadece 3'te 2'si ortaya çıkarıldı. Büyük kısımları hala toprağın altında yatıyor. Büyük Pompei Projesi gibi projeler, surları, yolları ve freskleri korumak için çalışıyor. UNESCO, 1997'de onu küresel değerini kabul ederek Dünya Mirası alanı ilan etti. Teknoloji kazıya katıldı. LİDAR, dronlar, 3D modelleme yeni keşifleri gün yüzüne çıkarıyor. Arkeologlar artık bilimi hikaye anlatımıyla birleştirerek hayatları ve rutinleri yeniden inşa ediyor. Yeniden inşa edilen bahçeler, toprakta bulunan polenlere dayanarak antik türlerle çiçek açıyor. Termopolia, menüleri göstermek için restore edildi. Mercimek, balık, baharatlı şarap. Site, milyonlarca insanı ağırlarken kırılgan kalıntıları koruyarak turizm ve korumayı dengeliyor. Pompei sadece bir harabe değil, geçmiş ile şimdiki zaman arasında bir sohbet. Sokakları 2000 yıl öncesinin ayak sesleriyle yankılanıyor ve artık sizinkiler de bunların arasında yürüyebiliyor. Pompei bir trajediden daha fazlasıdır. Bir uyarıdır. İnsanlar işaretleri görmezden geldi. Titremeler, gaz sızıntıları, garip hayvan davranışları. Bugün milyonlarca insan aktif volkanların yakınında yaşıyor. Tarihten ders alıyor muyuz? Pompei bize hayatın kırılganlığını ve hazırlıklı olmanın önemini öğretiyor. Ayrıca insan dayanıklılığını da ortaya koyuyor. İnsanların nasıl sevdiğini, yediğini, çalıştığını, ibadet ettiğini. Korunmuş güzelliği bize kültürü ve hikaye anlatıcılığını beslememizi hatırlatıyor. Her fresk, her para, her şarap kavanozu insanlığın bir hikayesini anlatıyor. Pompei bir zamanlar günahkar ve cezalandırılmış olarak düşünülüyordu. Şimdi hepimizin bir aynası olarak görülüyor. Şehir gitti, ancak hikayesi devam ediyor. Küle, tuğlaya ve kemiğe kazınmış. Ve şimdi, sizin sayenizde, bu hikaye yaşamaya devam ediyor. Pompei hikayesinden etkilendiyseniz, beğenin, en sevdiğiniz keşfi yorumlayın ve Infinity'ye abone olun. Çünkü geçmişin hala sırları var ve biz onları birlikte ortaya çıkarmak için buradayız.